Artvin'e bağlı güzel Karagöl'e gelmiş bulunuyoruz.
Gerçekten Artvin'in Karagöl'ü çok iyi.
Avusturya'nın güzel gölleri değil, ülkemizin güzel göllerinden biri.
Çok iyi.
Karagöl'ün gizli tarafı. <laughs> Karagöl'de böyle güzel bir yürüyüş yapabiliyorsunuz. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size Artvin'e bağlı, Borçka'nın yakınlarında bulunan muhteşem Karagöl'ü paylaşmak istiyorum. Hepinize şimdiden iyi seyirler arkadaşlar. İstanbul'dan yola çıkarak gerçekleştirdiğimiz Karadeniz turumuzun dördüncü günündeyiz ve şimdiki durağımız Artvin, Borçka'ya bağlı Karagöl. Bir önceki Karadeniz videolarıma göz attıysanız arkadaşlar biliyorsunuz ki İstanbul'dan yola çıktığımız otobüsümüzde değil, yerel servislerle Karadeniz'in birçok noktasını gezdik. Elevit Yaylası'ndan ayrıldıktan sonra servislerle Rize'de konakladığımız otelin önüne gelmiş olduk. Orada tekrar otobüsümüze bindik ve ardından Artvin'e bağlı Arhavi ilçesine geçmiş olduk arkadaşlar. Orada ufak bir yemek molası verdik. Artvin'in ilçesi Arhavi, Rize sınırına çok yakın ve yemyeşil doğası ve şelaleleriyle ünlü bir sahil kasabası. Ağustos ayında gezmiş olmamıza rağmen Karadeniz bölgesine ara ara böyle görmüş olduğunuz gibi yağmura yakalanabiliyorsunuz arkadaşlar. Biz de Arhavi'ye giriş yaptığımız gibi ufak bir yağmurla karşılaşmış olduk. Hava aslında çok sıcak ama işte böyle yağmura denk gelmiş olduk. Şimdi yine mola verip bir şeyler yiyeceğiz.
Hoca ha buradayız zaten hemen. İstanbul çiğ köfte.
Artvin Arhavi.
Hava hızlan.
Ben Karadeniz'in meşhur çorbası lahana çorbasını içmiş oldum arkadaşlar. Gerçekten çok lezzetliydi. Cumhur ise saç tava yemiş oldu. Ben çorbanın ardından yine Karadeniz'in meşhur mıhlamasını yemiş oldum. Yağmurun o güzel serinleten havasıyla arkadaşlar yemeklerimizi de yedikten sonra tekrardan otobüslerimize geçtik ve Artvin'in Borçka ilçesine geçmiş olduk.
Borçka ilçe merkezinde bizi bekleyen yerel servislere geçmiş olduk arkadaşlar ve ardından Karagöl'e doğru o muhteşem Karadeniz manzaraları eşliğinde yol almış olduk. Karadeniz bölgesinde şehir merkezlerinden uzaklaşıp o ara yollara girdiğiniz an arkadaşlar köylere, o güzel yaylalara giden yolları takip ettiğinizde o kadar güzel Karadeniz manzaralarına şahit oluyorsunuz ki sizlerle de bu güzel yol manzaralarını paylaşmak istiyorum. Artvin Borçka Karagöl doğanın kalbinde unutulmaz bir kaçamak. Karadeniz bölgesine geldiğinizde kesinlikle Borçka Karagöl'e de uğrayın arkadaşlar. Muhteşem bir doğası var. Doğanın sunduğu en güzel mucizelerinden biri. Artvin'in eşsiz güzellikleri arasında kendine özgü bir yere sahip. Borçka Camili Karayolu üzerinde ilerliyoruz şimdi arkadaşlar. Yolun yaklaşık yirmi yedinci kilometresinden doğuya ayrılan bir yol ile yaklaşık yirmi kilometre daha gidilerek göle ulaşılıyor. Borçka Tabiat Parkı tabelasını gördükten sonra arkadaşlar öyle güzel bir ormanlık yola giriyorsunuz ki sık ağaçların bulunduğu muhteşem manzaralar eşliğinde yol alıyorsunuz. Artvin şehir merkezinden Borçka Karagöl'e gelmek istiyorsanız şehir merkezinden Karagöl'e ulaşım yaklaşık altmış ile altmış beş kilometre civarında, yaklaşık bir buçuk saat sürüyor arkadaşlar. Borçka Karagöl'e ulaşmak için yaklaşık bin dört yüz elli metre yüksekliğe çıkmış oluyorsunuz. Karagöl ve çevresi on dört Ağustos iki bin iki tarihinde Tabiat Parkı ilan edilmiş. Şimdi bu doğa mucizesi Borçka Karagöl'ün alanına da gelmiş bulunuyoruz. Kısa bir yürüyüşle gölün çevresine ulaşabiliyorsunuz. Evet, Karagöl'e geldik. Evet arkadaşlar, Artvin'e bağlı güzel Karagöl'e gelmiş bulunuyoruz.
Karagöl'ün kenarında işletmeler var. Bir şeyler yiyip içebileceğiniz güzel böyle bir iki mekan var arkadaşlar. Burası Alplerdeki göller değil, Avusturya'nın güzel gölleri değil, ülkemizin güzel göllerinden biri.
Çok iyi. Karagöl çok. Havada hiç üşütmüyor mis.
Arada bir böyle bir yağmur çiseliyor gibi ama
Şey ne dedi? Zaman.
şuraya bakar mısın?
Evet. Zaman ne dedi?
Ne kadar güzel.
Değil mi? Güzel.
Çok güzel. Balıklar belli oluyor mu? Belli oluyor. Arkadaşlar muhteşem Karagöl'de bulunuyoruz şu an.
Evet. Gerçekten Artvin'in Karagöl'ü çok iyi.
Evet, çok güzel, çok beğendik. Ülkemizin gerçekten böyle güzel doğa harikaları var.
Hava tertemiz mis. bin beş yüz bin altı yüz rakıma çıkıyorsunuz ama şu an gram esmiyor ama süper. Çok iyi.
Çok müthiş güzel bir havası var.
Çok güzel.
Serin, hiç rahatsız edici bir sıcaklığı yok.
Aynen.
Yükseklere çıktık dediğin gibi çok güzel yollardan geçtik. Hepsini sizlerle paylaşmış olduk.
Aynen. Şu anda çok iyi.
Bu doğa mucizesi on dokuzuncu yüzyıl sonunda bir heyelan sonucu Klaskur Deresi'nin önü kapanarak oluşmuş. Göl çevresinde yürüyüş parkurları, kamp alanları ve piknik alanları da mevcut arkadaşlar. Şu tarafa geçelim. Tekne altı kişilik diyor en fazla. otuz dakikası üç yüz T L. Bir saat ise altı yüz T L. Böyle Karagöl'de güzel bir tekne turu da yapabiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz teknelere en fazla altı kişi binebiliyor. Çok güzel. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Karagöl'ün kenarında duruyorum. Muhteşem bir manzara, bir doğa. Olağanüstü, bayıldık.
Çok güzel değil mi?
Karagöl'ün gizli tarafı <laughs> diyebiliriz burası için. Çok değişik.
Bunlar iskele mi yapıyor? Çekecek mi?
Burası tam farklı. Buraya da yeni bir hazırlık yapılıyor bu arada, belli. Borçka Karagöl büyüleyici manzarası ve huzur dolu atmosferiyle ruhunuzu adeta dinlendiriyor. Gölün etrafında yer alan yürüyüş parkurları, doğa yürüyüşü sevenler için harika bir deneyim sunuyor. Rengarenk çiçekler, görkemli ağaçlar ve kuş sesleri arasında yürüyüş yaparken doğanın huzurunu iliklerinize kadar hissediyorsunuz. Göl kenarında oturup su yüzeyine yansıyan dağların büyüleyici görüntüsünü, o sisli görüntüyü izlemek eşsiz bir güzellik yaşamanızı değer kılıyor. Ayrıca doğa fotoğrafçılar için de Borçka Karagöl gerçekten unutulmaz kareler yakalamak için mükemmel bir alan.
Güzel yetenek ya, bir şey çalmak böyle. Keşke benim de öyle becerim olsaydı.
Artvin'in güzel, muhteşem gölü, doğa harikası Karagöl'de böyle güzel bir yürüyüş yapabiliyorsunuz göl kenarında. Karagöl'de biraz vakit geçirdikten sonra arkadaşlar buradan sonra artık Sarp sınır kapısına doğru ilerleyeceğiz ve oradan Batum'a geçiş yapacağız. Batum'a biraz geç saatte varacağız gibi görünüyor ama Batum'u ilk defa görmüş olacağız. Karadeniz turumuzun bugün tam anlamıyla dördüncü günündeyiz. Yani dördüncü günde böyle dolu dolu yine geçiyor. Sabah erken saatlerde uyandık. Artvin'e geçmiş olduk. Rize'yi bıraktık geride arkadaşlar. Bu güzel muhteşem Karagöl'ün kenarındayız. Karagöl'de biraz vakit geçirdikten sonra servislerimizle tekrardan Borçka ilçesine dönmüş olduk. Otobüsümüz orada bizi bekliyordu. Tekrardan otobüsümüze binerek bir sonraki durağımız için yola çıktık. Bir sonraki videomda sizlerle Batum turumuzu paylaşmış olacağım. Böylelikle bu videomun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.